Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle savaş oyunu oynayacağız. Orada videoyu beğendiyseniz ve like, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım oyunumuza girelim. Arkadaşlar oyuna giriyorum. Kusura bakmayın, videoyu burada başlatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz, beğenirsiniz. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu oyun, anlatayım oyunu bilmeyenler varsa. Bu oyun kata, katının benzeri bu oyun. Yani kata benziyor oyun. Yani oyunu anlatayım. Böyle kat gibi dağıtma falan var, uçaklar falan var. Bu, bu oyunda bir tane farklılık var. Ee, mesela dağıtma on beş bin elmas. Ve oyunda altınlar da var. Mesela şu an benim altınım e, otuz beş bin üç yüz kırk dört. Anladınız mı beni? Oyunda bedava radyo var. Bedava radyo olmak için mesela burada şeyler de var. Yani karakterler için burada şeyler var. Burada ben satın aldım ama siz de satın alabilirsiniz. sekiz elmas neydi? altı yüz neydi ya? Unutun arkadaşlar. Arkadaşlar daha on beşti. Şimdi benim, ben size silahını göstereceğim. Arkadaşlar bu normalde elli bin altında. elli bin altında normalde. Ben bunu satın aldım. Biriktirdim parayı. Ve benim hammer falan var. Bu da dokuz bindi. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videoyu like atın ya. Kanala abone olun lütfen ama ya. Bakın size ben, ben iki dakika bir şey diyeceğim. iki dakika ben videoyu keseceğim de. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşımla çok seviyorum. Çok seviyorum demişim. Arkadaşlar on iki görüntüleme olmuş yani on iki. on iki görüntüleme yani on iki izleyici. on iki izleyici. Arkadaşlar bir like var ya. O da ben like attım. Arkadaşlar lütfen. Bakın lütfen abone olun, kanala like atın, tamam mı? Bak ilk sesli videom dört like gelmiş. Okey güzel. otuz sekiz görüntüleme ama dört like.
Çekiyorum da.
kırk üç yaşında. Evet güzel yorum aslında da.
Yani o yüzden.
Arkadaşlar dört like gelmiş ya.
Bugün parkur oyunu çekiyoruz. iki dakika.
otuz sekiz görüntüleme dört like. Lütfen arkadaşlar videoyu izleyin, beni izliyorsunuz. Bak kalbim kırılıyor ha. Neyse çok boş yaptık. Videomuza geçelim. Arkadaşlar sonraki yorumları yazın. Arkadaşlar burada e, Dark'tan on beş bin elmas ya. Şaşırabilirsiniz yani. Warhammer dokuz yüz bin elmas. E, bu yüzden lan bunlar bir konuşturmuyor ki ya.
Şimdi on altı ile dokuzu toplarsak ne olur? Pardon. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, oha yani. Arkadaşlar bir sürü elmas oluyor. yirmi, yirmi ne oluyor? Lütfen arkadaşlar bunun emeğine karşılık verin ya. Like atın arkadaşlar. Like atan adamdır. La. Ah lan. Arkadaşlar bakın demin dokuz bin elmasım artık beş yüz yetmiş üç oldu. Bu oyunda yani çok güzel. Zaten arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu oyunda bedava kasetler var, var ya. E, şarkıları falan burada bir sürü şarkıları var. E, bunlar içinde bir iki gelirse gerçekten şarkıları çekeceğim. Şarkıları dediğim öyle yani şarkıların ırkları var bilmeyenler için söyleyeyim. E, onlar şarkı çalıyor. Mesela e, Çakal Lütfen şarkısı bilenler vardır. yetmiş altmış sekiz kırk dokuz otuz dokuz on yedi. Yani bunu bu oyunda alırsınız ya da başka oyunlarda tabii her oyunlarda oluyor. Yapabilirsiniz. Ben şöyle yaptım. Bir tane not defteri aldım yanıma. Irkları yazdım, sonra oyunlara yazdım. Çünkü öyle hem internetten bakıp hem hemen şey yazıp olmuyor. Ben unutuyorum. Tabii siz yapabilirsiniz, bilmiyorum. Evet, çok tatlı bir şekilde öldük. Çok güzel. Evet. İşte bu. Kaçıncı dakika lan? Dakika. Arkadaşlar kırk bin elmasım olmuş. Ben on beş bin değer dedim ya. E, aslında bana hamleri falan alınca e, kolaylaşıyor elmas o kadar kasma. Ama ben o zamanlar değerlerim de yoktu, hamlerim de yoktu. O zamanlar çok zordu yani. Ben on beş bin elması nasıl kasayım? Öyle. Çok zor kastım. üç gün hep aktif bir oyunda. beş altı saat falan hep oynadım. üç gün hep öyle oynadım, full oynadım. dört dört gidince. İşte arkadaşlar bunun emeği işte. Arkadan ne varsa dur dur. Lan. Oğlum vallahi kötü oldu.
Evet arkadaşlar. altı dakika olmuş, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bak bunlar kodum bir sürü olmuş. Evet arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Burada bitirip bitirmesin. Tamam ben bitirmiyorum, hadi biraz daha. Şimdi arkadaşlar burada harita seçeceğiz. Ee, risk ya şimdi olmaz. Risk olmaz. Ee, ne seçsem? Tamam güzel. O, o, o iki tane adam bana oynuyor ya. Adamlar resmen bana oynuyor arkadaşlar. Başladık. Ben buradayım. Adam arkamdan olması lazım. Ölüyor. Arkadaşlar çok ölmeme rağmen bile güzel elmas buluyor farkındaysınız. Ya. Hadi gel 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 gel. Lan ölmedi. Kaptırıldı. Ah, geri kaldı. Nerede lan? Evet. Seni burada. Buradayım. Lan. Geldi. Allah. Lan hadi. Arkadaşlar ilk defa burada iyi oynuyorum ha. Hadi. Arkadaşlar on kill yap. on kill yapmaya çalışacağım dedim, öldüm ya. <laughs> Tam ağzını açmayacağım ben ya. Tam öldüm yani. Headshot. Sen kimi öldürdün? Hayırdır birader. Bak. Ben şuradan. Arkadaşlar çıkmam lazım ya. Çok konuştuk ya. Çok konuştum ya sinirlendim. Hala konuşuyor. Hala. Arkadaşlar şu an oynamaya başladık ha. Niye niye oynamaya, niye oynamaya başladık diyorum ki. Allah Kur'an çarpsın. İyi oynamaya başladık deyince diyorum. Bak şimdi. İyi oynamaya başladık. Bak dedim öleceğim kesin. Oha lan ölmedim. <clears throat> Buradayım. Bu. Arada. Of. Kaç dakika? Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. on kill yapmaya çalıştık ama yapamadık. Yani kankalarla oynamak isterseniz çekerim yani. Ama üç like gelmesi lazım. üç like. Tamam mı? Arkadaşlar niye bahsediyorum? Evet arkadaşlar bay bay. Çok fazla boş yaptık gerçekten. Yok olduk gibi. Hadi bay bay.